Merhaba, hoş geldiniz. Bugün kardeşimin hesabındayım. Fanny geçen elde rakipteydim. Franco ile fidledim demiş. Evet. Az önce Burak, bizim Burak'la odamız yan yana. Duvarlar. Aramızda sadece bir tane duvar var. Önce yanıma geldi. Dedi ki abi dedi. Ne dedin söyle bakayım.
Dedim ki abi dedim. <laughs> Pik 4'teyken adam bana saldı. Karşı yargı dağıtacak bir gel. Adamlar tam bana göre aldı.
Ondan sonra şeye bastı. Pençeyi de attık bu arada. Kesemeyeceğiz ama en azından tam anlamıyla base'e postalamış oluruz. Şimdi sen gelmeseydin ya. Senin gelmen pek iyi değil. Ondan sonra baktım duvara vuruyor. Bir koştum. Burak fena almış. Birinci pikten Burak'a salmışlar. Rakipteki pikleri sayıyorum. Minstar, Franco, Saber, Moskov. Bunlar var. Neyse ondan sonra geldim oynadım. Kazandık. Ben bir de altın koridorunda oynadım. Bir de savaşçı amblemle oynadım İnfaz'la beraber. Kazandık. Ondan sonra ayıptır söylemesi az önce lavaboya girdim. Burak bir daha geldi kapıyı çaldı. Abi dedi koş bir yine aynı şey oldu dedi. Dedim o zaman bir içerik patlar be kardeşimin hesabıyla falan oynadım falan diye. Öyle. Şimdi girişimizi yaptığımıza göre artık itemleri düşünmeye başlayabiliriz. Zırh delmemizi yaparak hayatımıza başlayalım bir kere. Hala 4 olamadık, o yüzden bir yere gitmiyorum. Umarım Van Van yukarıda düşmemiştir. Van Van'ı aslında düşürmeye gidebilirim. Van Van'a şimdi tekrardan bir ormancı da gelecek yüksek ihtimalle. Şu buff'ım bitmeden oraya bir tur oyun yaparsak hayatımızda birçok şey... Oho, güzel oynadı. Evet, çıkmamızda fayda var. Buff'ım videoya beğeni at. Birazcık geç kaldım. Pençemi buff'a atmamalıydım. Piklere pek dikkat etmedim. Ne var karşıda? Yine bayağı counter'lı pikler var ya. Khufra, Chu, Ruby. Hatta Ruby hepsinden sıkıntılı desem bana inanır mısınız? İyi bir Ruby oyuncusu şu an Fanny için gerçekten en büyük tehlikelerden birisi. Yani ilk üçü oynar. Net oynar. Çok dikkatli olmam lazım. Evet. Başıma bunların geleceğini aslında düşünebilmem gerekiyordu ama sağ olsun benim tank arkadaşlarım neredeler? Belerik nerede?
Sanki biraz rahatsın ha.
Hı?
Biraz rahat oynuyorsun.
Ya kazanırım ya. Kazanırım da. Bayağı rahat oynadım.
Takım arkadaşın katledildi.
Val. Kardeşim Belerik ismini yanlış koymuşsun. W harfi yerine orada M harfi olması lazım. Haberin olsun.
Toplan!
Ah Fanny ah diyor. Ulan buff'ımı alıyorlar geri zekalılar.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Allah Allah. Al sana sakinlik. Gördün mü sakinliği? Patateslere bak ya. Adamlar buff'ımı alıyor. Benim buff'ımı bırakmışlar. Turtle'la uğraşıyorlar. Ah fena ah diyorlar. Ah fena. First'ten mi saldılar Fanny sana yine?
Evet. Yok.
Geri zekalı.
İkinciden.
Neyse. Bu aralar çok millete hakaret etmeye başladım ya.
Buff'ımı almam lazım. Şimdi ses de yok. Kim nereden nasıl atlıyor bilemiyorum. Aslında hayal etmiştim orada onun olabileceğini de. Ne bileyim ya. Zeki oyuncu beklemiyordum yani açıkçası. Bizim artık kanoslamışlık bir işimiz kalmadı arkadaşlar. Geçmiş olsun. O iş yattı. Adamın üzerine direkt atlasana. Tank mı kasıyor bu ya?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Güzel de. Buff'ımız yok değil mi? Bir şey diyeyim mi? Buff'ı verme pahasına. Gel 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 gel. Buradan bütün altını alırız. Vur. Çabuk. Çabuk. Vur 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 vur. Maşa. Allah'ım dünkü videoda da maşadan çekmiştim. Bugünkünde de maşadan çekmeyeyim ne olur ya. Bitirdi bizi dün maşa. Adam %8 hasarla maşa oynuyor. Bir de Türkiye sıralamasında. Ay aman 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 düşman başına. Tamam. Ya kardeş bir defol git. Adı ne bunun ya? Ali Tekincan. Kardeşim TC kimliğinizi koyun kurban olayım. Adınız soyadınız yetmez. Bir de TC'nizi atın da rahatlayak ya. Şaka gibi. Hiçbir oyuna Burak Karademir diye isim koydun mu Burak?
Asla asla koymam.
Şaka mı abi bu ya? Facebook mu lan burası? Oyun la bu. Bana mesela saçma geliyor. Neyse şimdi. Sana mı soracağız lan koyacağımız nick'i diye.
Kanka bunun bir tık üstü şey işte.
Yorumlar gelmesin.
Biri sana sövüyor. Karşılık olarak direkt cep numaranı atıyorsun. Ara lan.
<laughs> Ara lan adamsan.
Bunun bir tık üstü o.
Adamsan ara lan. Hop.
Ah be, ah be.
Allah seni kahretmesin Franco. Şey Kufra. Orayı yiyebilirdim. Bu arada otomatik olarak şeyi oynadı ya. Roger'a. Yani yönlendirme gereği hissetmedim. Zaten keserim diye düşünmüştüm Kagura'yı. Yani fokus ona gider demiştim ama şuna baksana, adam yukarıda 2v1'de kill veriyorlar. Allah Allah. Bu adamdan da az önce biz niye buff'ımızı korumadı diye yakındık birazcık. Allah bana da akıl fikir versin. Maça da düştü. Biraz enerjimi toplarsam şimdi gidip o çocuğu hemen hiç efor harcamadan tur tekleyip çıkarım.
Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Umarım oyun sesi çok değildir. Ayarlarımı tam hatırlamıyorum. O yüzden birazcık kıstım ama tam anlamıyla doğru bir şekilde kısabildim mi pek emin değilim. Şimdi benim birazcık farmlamam lazım arkadaşlar. Bu oyun kanoslamış balta kaldıracak bir oyun değil. Yedi Deniz, umutsuzluk üzerine hemen bir tane antik zırh, devamında zırh delmeye koyup oyununu oynayacaksın. Oraya geliyorlar. O kadar adam ayaktayken Maşa'nın oraya girmesine birazcık şaşırdım açıkçası.
Bir düşmanı katlettin.
Teşekkür ederim ya. Vallahi teşekkür ederim. Oradan var ya bir de hadi. Vurun oğlum. Yetmedi. Fiskesini aldın ama. Güzel. Ruby hemen şu aşağıda bir görsem. Direkt Ruby sen de buff çalacak kadar şey değilsindir herhalde. Aferin. Gençler bir şey diyeyim mi? Ben o fight'e gitmem ya. Harbiden ben o fight'e gidecek adam değilim yani. Beni bilen benim hemen şu an fırsattan istifade yukarıya gideceğimi bilir ama geliyorlar galiba. Hemen hadi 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 iki tane vuracağım, iki tane. Güzel. Artık gelsen de bir gelmesen de. Deneyeyim mi? Evet arkadaşlar.
Alırsın ya.
Alamam. Şu an ona gücümüz yetmez. Şu şey Ruby çok sıkıntılı bir çar. Can çalması beni cidden yamultacak seviyede. Farmda şu an iyi durumdayım. Dediğim gibi kanoslamış balta falan yapmayacağım. Bana bu kadar az hasar vurmalarına pek anlam veremedim. Çok az vurdular. Çuğ falan yani daha fazla vurur diye hayal ediyordum ben. Evet, enerjimizi çok fazla harcadık. Keşke hiç gitmeseydim oraya ya. Orta koridoru sattık. Ölmezsin herhalde. Bana vurma. Hala kaçıyor aslanım benim. Yapabileceğim hiçbir şey yok senin için ya. Üzgünüm. Üzgünüm de buff yok. Vallahi yine benim buff'ın başında bekliyorlar. Kufra burada mı acaba? Hı? Bu odadan nefret ediyorum ya. Bak burada abi. Bizim patates dünya umrunda değil vallahi. Dünya öyle geziyor öyle. Tek hücreli canlılar gibi geziyor ya. Alamadım ki, 23 canla kalıyor. Bendeki bu şans oldukça zaten hey yavrum hey. Ya Kufra defol git birader ya. Allah Allah.
Arkadaşın katledildi. Seri katil.
Seri katil de adamlar buff'ımı alıyor. Buff'ımı alıyor. Oğlum Beleri'ye küfür et, hakaret ettim. Ondan sonra karşıya hakaret ettim. Niye böyle yaptım ya?
Nasıl hakaret ettin?
Anlamadın mı sen orayı? Neyse boşver, belki izleyenler de anlamamıştır. <laughs>
Ha, dikkat etmedim ama.
Böyle kalsın, boşver Bayrakçır. <laughs> Bayrakçır bizim Burak'la kendi aramızda mesajlaşma şeyimiz de. Çok vuruyorlar. Buff da yok. Şu an bunlarla pek oynayabileceğimi sanmıyorum arkadaşlar. Şu hemen bir geç şu buff'ı almadan şeyi. Minyonu aldı. Evet. İşte bu fight'ı biz kazanacak adamlar değiliz ya. Sizin ta oğlum siz kimsiniz? 8'e 16 ezildi. Hatta 3 yani ne bileyim 2 kat adamlar fark atmışlar. Adamların ormanında fight atıyoruz. Allah herkese bu özgüvenden versin ya. Ya da vermesin. Bu özgüven değil, bu cahil <laughs> cesareti yani. Bunun başka bir adı yok.
Baksana abi, bu çocuğu ben nasıl keseyim?
Hasar yemiyor ya.
Yemez oğlum, nasıl yesin? Neyle bu? İstersen zırh delme çık. Minyonların içerisinde Ruby'yi kesmek gibi bir lüksün yok yani senin.
Nasıl bir etki oluyor ki milyona?
Can çalıyor.
Ha, anladım.
Bir tane vurduğumu adam yamyam gibi dolduruyor. Atlantis kargası da baksana, adam arkada bekliyor. Şunlara bak ya. Adam bize kafayı taktı. Gel gel çalarsın belki, gel. Heh. Bizimkiler de orman kesiyorlar. Şuna bak. Dünya umurlarında değil ya. Dünya dünya. Hiç. Aman diyeyim. Fanny'nin buff'ı varmış. Bak bak tipe baksana. <laughs> Lord alıyor. <laughs> Oğlum bu hangi lig lan?
Oğlum lafın da öyle yemesi.
Bu hangi lig?
Efsane.
<laughs> Aman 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 aman.
Buraya kadar. Kana
Çıkmam lazım buradan ya. Kaç. Buraya da gelmezler herhalde değil mi? Hı? Tırtuğa.
Bilemiyorum. Da şey yap. Oyun az topara da bana ver. Bir hünerlerimi göstereyim aynen.
Sana mı vereyim? Ha, Ya Kufra iyi oynuyor.
<laughs>
Ali Tekincan. Ama kardeş harbi kıl oldum sana ya. Seni burada biraz oyalayabilirim aslında ya da oyalamam. Ben seni nasıl oyalayayım burada? Ali şımarma Ali. Ali ne yapıyorsun? Hı? Ali'yi kesemiyor. Oğlum ben kime hasar vuracağım bu oyunda?
Kestin mi adamı?
Aa!
Ya.
İt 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 it. Yalnız ben itmeyeyim, vazgeçtim.
Takımın bir kule yıktı.
Ben itmeyeyim. Ya Kanoslamış baltadan emin değilim ya. Gerçekten emin değilim. Şu an zırh delmeye çok fazla, çok çok fazla ihtiyacım var. Aslında tek savunma itemine de idare edemem. Edemem, beni yamulturlar. Harbiden yamulturlar.
Takımın bir kule yıktı.
Ama nasıl kazanacağız bu maçı? Late'de One One oyunu taşır gibi. Ama şuna baksana, 2-5, 1-4, 1-5. En çok salladığım adamın skoru iyi ama yürüyen zombi ya o. Bildiğin zombi yani. Öyle oynuyor işte yani. Adamlar buff alıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Adam dünya umurunda değil.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Oha!
Rakipsiz.
Hadi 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 de.
Düşman 2'de 2 attı.
Adamlar boş değil abi. Gidemeyiz ki oraya. Biri yani çok fazla stun seçenekleri var. Kesilmiyorlar.
Öldüler. Hepsi öldü.
Efsanevi. 2'de 2.
Dikkat dikkat, güzel. Maşa kuleyi açıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Maşa açtı da kuleyi, çok gaza geldi. Tipe bakar mısın?
Takım arkadaşın katledildi.
İlginç ya. Ya işte burası efsane ligi. Burada bir şey demeye gerek yok fazla. Buradan yani. Burası bu kadar işte. Geçen gün de videomda övmüştüm şansa. Efsane liginde çok daha iyi oyuncular var falan diye de sözümü geri alıyorum arkadaşlar. Bak Efsane liginde iyi oyuncular var. Vardan kastım şu. Adama baksana, adam gizlilik basıp yukarıya <laughs> gidiyor. Şu var. Oyundan çoğuyan çok fazla bir kitle var. Ve bunlar sadece artık girip arada bir sıralı oynuyor ya da girip kulüp klasik falan oynuyorlar. O yüzden de Mystic'in çok fazla kitlesi Efsane Ligi'nde. Van Van'a bak. La oğlum öleceksin. Ne yapıyorsun orada ya? Bir ulti açtırsan da bari kessek la hepsini.
Aha öldüler.
Allah!
Vallahi öldüler.
Nereye ölüyorlar birader? Şimdi duvara çarpacak.
Öldüler öldüler öldüler.
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Biraz şanssızlık oldu sanki.
Efsanevi.
Lord al. Abi ne güzel oynadık ya. İşte gördünüz mü? Bir adam bir hata yaptı ama yaptığı hata bir anda değerlendi yani. Vay be. Çok iyi oynamadım. Çünkü çok ciddiye almadım maçı. Çünkü rakibi çok ciddiye almadım. Ama Kufra güzel oynuyor ya. Ali Tekincan. Ali Tekincan. Sana bir şey demedim ama Belerik ve karşıdaki... Yok karşıdaki değil. Takımda ah ah yazan kimse, siz ikinizi hakaret ettim birazcık. Hakkınızı helal edin videoyu izliyorsanız. Artık yapacak bir şey yok videonun hararetiyle. Şimdi buff'ımız bitecek yalnız. Keşke buff almaya gitseymişim ya. Kim öldü? Van öldü. Klasik Lord alıp ölmeler. Bir de Lord alıp ölmeler de değil. Lord'u alıp bekleyip bekleyip ölmeler. Yetişme şansları da kalmıyor bu sefer. Hadi Maşa. Tamam oğlum. Aç öl. Aç tamam. Tamam canım benim.
Takımın bir kule yıktı.
Sen artık ölebilirsin.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi bu çocuğu nasıl keseriz?
Efsanevi. 2'de 2.
Kufra atlayacak ama atlayamıyor. Ne oldu lan? He? Atlıyordun. Gençler bak bir tur daha minyon çıktı. Hemen bu minyonlarla beraber bir kule daha temizlememiz lazım. Şunların bir ultisi alınsa neler yapacağım da. Giremiyorum ya. Anacığım şu musluğu kapat be. Ben bir ara bu videoda bu odada bayağı video çekmek zorunda kalmıştım. Hatta videolarda falan ağlıyordum. Niye burada çekmek zorunda kalmıştım acaba? İnternet.
O sıralar aynı odadaydık çünkü. Anladın mı?
He, doğru diyorsun. Olabilir. Gençler, Lord lazım.
Lord'a saldır.
Takımda Maşa Allah aşkına çık. Ne olur çık bak, kurban olduğum. Çıkın bak, kaybederiz. Gerçekten kaybederiz. Hı. Yapmayın. Yapmayın canlarım. Teşekkür ederim. İtemler bu şekilde kalacak. Satmayı düşünmüyorum. Bir tane antik zırh yeter. Ama bu itemlerle eğer Kagura'ya herhangi bir şekilde kafa atarsam ölürüm. Direkt ölürüm hem de yani. Allah'ım Allah'ım ölecek. Çaylak. Üzerinize atlayacak. Çaylağım. Heh, tamam güzel oynadılar. Lordumuz var. Oo, elim uyuştu la.
Lord'a saldır.
Oh. Gençlerim. Lordumuz var.
Lord'a saldır.
Bak buraya donduruyorum bilerek ki. Oha oynar bu arada ha. Ulan ultini atsana attım. Aha fight var.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
La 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 la.
Takımın bir kule düşman katledildi.
Oğlum ne yaptım? <laughs> Lord var. Oo güzel, onu da kestiler.
Düşman katledildi.
Ama yine bitmez. Lord'a girmemiz lazım. Tutarlar. Kagura kötü oynamıyor. Ve Maşa varken şu an Lord'a girmek zaten çok daha mantıklı gibi gözüküyor.
Lord'a saldır.
Gir Maşa Lord'a. Gir Maşa. Tamam aldık zaten. Oha ha tamam. Hepsi base'de. Pençe atmaya da gerek yok.
Maşa'nın düz vuruşları mı güçlü?
Evet. Hemen oynamalısın Burak.
Bana göre. <laughs>
Hemen şunu yeniden doğma yapalım. Hadi Maşa. Sen zaten oraya sana bir şey demesek de Allah buff yok. Veil yine ölmüş. La abicim bir ölmeyin ya. Kurban olam yine oyun bitmedi ki. Gidemem oraya ya. Veil yoksa kazanamayız ki maçı. Kim hasar vuracak oraya? Başka hasar vuracak adam yok oraya. Hı? Kufra'nın da borusu bir tek bize ötüyor herhalde. Attığı yeteneğe bak. La o değil la. Allah. Beyze vursak biter mi? Bir şey diyeyim mi? Az daha yakalanıyordum şeye, Kufra'ya.
Hmm.
Hadi lan minyonlar. Hadi lan. Vur lan minyon. Vur lan.
Gitmez be.
Gitsem Beyze vuramaz mıyım? Hadi la. Hadi la. Hadi la.
Gitti.
Hadi. Hadi. <laughs> Uy.
Zafer!
Ulan ne maçtı ya. Vallahi ne kadar saçma bir maçtı gerçekten. Bak bu liglerin şu özelliğini seviyorum. Herkes çok kötü. <laughs> O yüzden bütün yük bana biniyor ve öyle olunca da oyun çok daha keyifli hale geliyor. Baksana abi, adamlar kazanan takımda bronz alıyorlar ya.
Ben bir de yani oynayamadım. Böyle bir anda abi affedersiniz dedim, tuvaletten çıktım geldim oyuna girdim yani. Elim falan da soğuk. Hiç fanny de oynamadım. Elimden bu geldi yani. Valla güzel maçtı. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer öyleyse videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Ben böyle mi kapatıyorum?
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Böyle mi kapatıyorum?
Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hatırlayamadım. <laughs> Kanka ben videolarımda beğeni atıp kapatıyorum.
Eyvallah. Biz şimdi bir ortamdan ayrılırken ne diyoruz kardeş?
Kendinize iyi bakın.
Tam başka.
Allah'a emanet olun. Aynen hatırladım.
Allah'a emanet. <laughs>